Miraç gecesinde Hazreti Ebubekir'i anıyoruz. Hala birileri kuşkuyla, tereddütle, şüpheyle anlatıyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani nedir Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya? En az bin beş yüz kilometre mesafe. Göz açıp kapayıncaya kadar Cenab-ı Hakk'ın ulaştırması bir mucize olarak naklediliyor. Bundan bin dört yüz sene öncesini düşünün. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Habibine ikram ediyor. Sonra semalara yükseliyor. Ve her semada farklı farklı peygamberlerle görüşüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir takım manzaralar gösteriliyor. Mesela bu manzaralardan biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in orada duası. Ya Rabbi inne ummeti duafa ecsaduhum ve kulubuhum ve esma'uhum ve absaruhum ve ebdanuhum fehaffif anna. Ya Rabbi ümmetim gözleri, kulakları, vücutları, kalpleri çok zayıf. Ya Rabbi bize fazla yük yükleme diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyor. Miraç gecesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterilen manzaralar var. Mesela bu manzaralardan biri. Ra'aytu leylete usriye bi lemmen teheytu les-semâ'is sâbi'a. Yedinci kat göğe yükseltildiğimde gördüğüm bir manzarayı nakletmek istiyorum. Fenazartu ile fevk, üstüme baktım. Feyzâ ra'dun ve barkun ve savâik. Şimşekler, gök gürültüleri. Kâle fe eteytu alâ kavmin butunuhum kel buyut. Öyle bir topluluğa geldim ki karınları ev gibi şişmiş. Fihel hayyat tura min harici butunihim. Karınlarındaki yılanlar görünüyordu. Fekultu men haulâ ya Cibril. Bunlar kim diye sordum. Kâle haulâi âkilür riba. Onlar faiz yiyenlerdir buyurdu. Gıybet edenlerin, yalan söyleyenlerin dudaklarının yarılacağı şeklindeki sahih haberleri okuyoruz. Evet, Miraç gecesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahümme ümmeti ümmeti diye yalvardığı gece. Miraç gecesinde, Berat gecesinde, Ramazan ayında en çok sevdiği Rabbi ve ümmeti yan yana geliyor. Allahümme ümmeti ümmeti. Bir annenin yavrusunu ba- bağrına basması gibi ümmetim ümmetim diyordu. Rabbim onun layıkıyla ümmeti olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde peygamberlerle buluştu. Onlara namaz kıldırdı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Miraç gecesinde cenneti cehennemi gördü. O gören gözlerle ümmete cenneti ve cehennemi anlattı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz müminin kanının değerli olduğunu şöyle anlatıyordu. لَوْ اَنَّ اَهْلَ السَّمَاءِ وَاَهْلَ الْأَرْضِ اِشْتَرَكُوا فِي دَمِ امْرِئٍ مُؤْمِنٍ لَاَكَبَّهُمُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ فِي النَّارِ. Yerde olanlar, gökte olanlar, bütün insanlar bir araya gelseler, bir müminin kanını dökseler, müminin kanı o kadar değerli, o kadar kıymetlidir ki bir mümin sebebiyle Allah hepsini cehenneme döker. İnsanoğlu değerlidir. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz insanoğullarını şerefli yarattık diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.